Şu anda Balıkesir Edremit Altınoluk'ta aşağı yukarı bir yüz yıllık geçmişi olan bir binadayız. Bu bina benim için anlamı olan bir bina. Ben çünkü bu binada gözlerimi açtım. Bu binada dünyaya geldim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında. Bu binanın da yapımı yılı yüz yılı aşkın bir yıl. bin dokuz yüzün başlarında yapılmış bir bina. Bu bina benim için çok anlamlı bir bina. Biz bu binamıza anlam ve değer katmak için bunu bir kültür objesi altında Balıkesir Edremit Altınoluk'ta burada Oyuncak ve Kumbara Müzesi olarak burada faaliyete geçirdik. Çocukluk yıllarımda bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında bizim oyuncaklarla, fabrikasyon oyuncaklarla buluşmamız, imkanımız çok kısıtlıydı. Yani genelde oyuncaklarımızı kendimiz yaptığımız ahşaptan veya telden veya bir motor lastiğinden, bisiklet lastiğinden, hatta araba tekerleğinden yaptırmış olduğumuz oyuncaklar var. Onlarla oynadık. Bizim için çok anlam ifade ediyor oyuncak. Benim için o zamandan oyuncaklara karşı bir ilgim var, alakam var. Tabii çocukluk yaşlarımdan itibaren gençlik yıllarımda belirli objeleri biriktirmeye başladım. Bunlar pul koleksiyonu olsun, para koleksiyonu olsun. Bu ilgi daha gün geçtikçe artmaya başladı benim içimde. Bu günümüzde bulunduğumuz zaman diliminden on beş yirmi yıl önce başladı benim e, oyuncak koleksiyonerliğim. Gün geçtikçe oyuncağın yanına kumbarayı da aldık. E, kumbarayı da buna dahil ettik. Gerçekten e, yani işin içine girdiğiniz zaman çok farklı anlamlar var, yaşanmışlıklar var. E, bu oyuncaklar e, çok eski yıllarda yapılmış, kimler oynamış, şu anda hayattalar mı, neredeler, ne yapıyorlar? E, insanda çok büyük bir hayranlık, e, derinlik ifade ediyor. Sonuçta e, bir şekilde biz e, burada e, oyuncak müzemizi ve yanında kumbara müzemizi e, hayata geçirdik. Baktığımız zaman ülkemizde Oyuncak Müzesi ilk defa bin dokuz yüz doksan yılında Ankara'da kuruldu. Dünya devletlerinden özellikle Amerika'da, Avrupa'da, daha sonra Japonya'da oyuncak sektörü bizden nereden bakarsanız bakın fabrikasyon, entegre sanayi yapımı olarak geçmesi yüz elli iki yüz yıl gibi bir Zaman diliminden bu zamana geliyor. Bizim çocukluğumuzda çocuklara verdiğimiz oyuncaklar, yani onların zaman geçirmesi için veya onların ağlamalarını bırakması için verilen bir nesne, bir obje. Ama baktığımız zaman aslında diğer ülkelerde bu farklı olmuş. Yani Almanya'da olsun bir sanayi şeklini almış. Buradan da ilk dünyadaki oyuncak müzesi New York'ta bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyete geçmiş. Daha sonra Amerika'da çeşitlenmiş ve Avrupa'da da diğer oyuncak müzeleri faaliyete geçmiş. Başta Almanya, İngiltere, Fransa ve daha sonra Japonya olarak devam ediyor. Burası butik bir müze. Benim doğduğum ev, bahsetmiştim. Burada oyuncakların içinde genelde Türk oyuncakları ve dünyadan oyuncak modelleri var. Bunlar bizim bin dokuz yüz otuzlu kırklı yıllardan başlayıp da bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar devam eden oyuncakları biz burada sergiliyoruz. Bunlar da, bu oyuncaklar da ilk modelleri, oyuncak figürlerinin. İşte bunlar baktığınız zaman işte bir teneke araba, işte bir uçak, bir tren şeklinde yapılmış. Daha sonra da plastik şeklinde almış. Diğer taraftan işte burada oyuncakların yanında oyuncak bebeklerimiz de var. Oyuncak e, objelerimiz burada farklı şekilde devam ediyor. Kumbaraya baktığımız zaman da e, günümüzde kumbara maalesef artık e, dijital kumbara çıkıyor. Normal mekanik kumbara çıkmıyor. Biz onları da burada müzemizde sergiliyoruz. E, bu da bizim için kumbarada bir anlam katıyor, farkındalık katıyor bizim yaptığımız bu müzemize. Çünkü gerçekten Türkiye'de bir kumbara müzesi yok. Biz bunu ufak da olsa burada hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Kumbarada bizim ülkemize bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İş Bankası'nın Genel Müdürü Celal Bayar tarafından getirilmiş. Almanya'dan ilk olarak iki bin adet sipariş ediliyor. Daha sonra da bizim burada girişimci Şakir Zümre tarafından yapılmaya başlanıyor klasik şeklinde, demir şeklinde. Bu İş Bankası, Ziraat Bankası, Osmanlı Bankası ve diğer bankalar tarafından yapılıyor. Tabii biz müzemizde sadece bankalarımızın kumbaralarını sergilemiyoruz. Bunun dışında burada gerçekten çok ender olan kumbaralar da var. Onları da burada sergilemenin yanında bankaların vermiş olduğu çok çeşitli promosyonlar var. Onları da burada müzemizde, buradaki izleyicilerimizle buluşturuyoruz. İşte bunlar nedir? İşte bir küllük, bir bardak, bir kalem, bir anahtarlık gibi oyuncaklar, bankaların vermiş olduğu promosyonları biz burada izleyicilerimizle buluşturuyoruz.